Fiillerde çatı karma iki soru çözümüyle beraber olacağız. Aşağıdaki cümlenin hangisine eylem gerçekleştiren varlık bellidir demiş. Yani öznemiz gerçek veya gizli özne olmuş olacak. A seçeneğine bakalım. Terminalde siyah bir çanta bulunmuş. Bulunmuş yüklem. Birileri tarafından bulunmuş. Burada sözde özne var. Yani edilgen çatılı eylem. B seçeneği yeni gelen müdür görevden alındı. Alındı. Burada yüklem kim alındı? Yeni gelen müdür birileri tarafından alındı. Yine sözde özne. C seçeneği tohumlar tarlaya ekildi. Ekildi. Burada yüklem. Ekilen ne? Tohumlar birileri tarafından ekildi. Burada yine sözde özne var. D seçeneğimiz o kadar yolu koşarak geldi. Geldi yüklem. Kim geldi? O geldi derken burada gerçek öznemiz mevcut. Doğru cevabımız D seçeneği. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlenin hangisinin yüklemi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerinden farklıdır? Özne yüklem ilişkisini soruyorsa etken veya edilgen olup olmadığına bakacağım. A seçeneği dayanamayıp salonu terk etti. Terk etti yüklem. Kim terk etti? O terk etti burada. Etken çatılı eylem. B seçeneği yemeğin bitiminde sofra toplandı. Toplandı yüklem birileri tarafından toplandı. Edilgen. Yüklemden önce birileri tarafından sözünü getirdiğimde anlamlı oluyorsa orada edilgen çatılı eylem vardır. C seçeneği arabanın kırılan camları değiştirildi. Değiştirildi yüklem. Birileri tarafından değiştirildi anlamlı olduğu için bu yine edilgen çatılı eylem. D seçeneği yeni alınan kıyafetler yıkandı. Yıkandı yüklem birileri tarafından yıkandı edilgen çatılı eylem. A seçeneği etkendi, hangisi farklıdır diyordu. Doğru cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Fiiller nesne alıp almama özelliklerine göre geçişli ve geçişsiz fiil olarak ayrılırlar. Buna göre aşağıdaki cümlenin hangisinin yüklemi nesne yüklem ilişkisi yönünden diğerinden farklıdır? Nesne yüklem ilişkisini soruyor. Yüklemden önce onu sözcüğünü getirdiğimde anlamlı oluyorsa geçişli, anlamsız oluyorsa geçişsiz çatılı eylemdir. Küçük kız annesinin elinden tutarak yürüyordu. Onu yürüyordu. Geçişsiz. B seçeneği kitap okumayı çok severim. Severim yüklem. Onu severim. Geçişli. C seçeneği yarın akşam biz de buluşuruz. Buluşuruz yüklem. Onu buluşuruz. Geçişsiz. D seçeneği annem biraz önce evden çıktı. Yüklem çıktı. Onu çıktı. Geçişsiz. Doğru cevabımız B seçeneği geçişli. Diğerleri geçişsiz. Dördüncü soruya devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlenin hangisinin yüklemi geçişlidir? Yüklemden önce onu sözcüğünü getireceğim. Anlamlı olursa geçişlidir. A. Bu yaşadıklarımı asla unutmayacağım. Onu unutmayacağım. Geçişli. Cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Diğer şıklarda bakalım. Koştu, onu koştu. Geçişsiz. Onu geldi. Geçişsiz. Onu görüştük. Geçişsiz. Beşinci soru. Öğretmenimiz sayesinde geçen yıl klasiklerin hepsini okuduk cümlesinin çatı özelliği aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir? Yüklemimiz on okuduk. Geçişli.
O zaman B seçeneği gider. D seçeneği gider. Okuduk. Okuyan kim? Biz okuduk. Öznemiz gizli özne olduğu için etken çatılı eylem. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş olacak. Altıncı soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlenin hangisinin yüklemi edilgen ve geçişsizdir? Tüm edilgenler aynı zamanda geçişsiz çatılıdır. Edilgen yapılı cümleyi bulmak için yüklemden önce birileri tarafından sözünü getirdiğimizde anlamlı olursa edilgen çatılı eylem vardır. Birinciye bakalım. İş adamları bu salonda buluşacaklar. Buluşacaklar. Kim buluşacak? İş adamları, bu etken. Bir olmaz. İkiye bakıyoruz. Deneyimli patron hemen yanımıza geldi. Geldi. Yüklem kim geldi? Deneyimli patron. Bu da yine etken. Bahçedeki güller özenle budandı. Budandı. Yüklem birileri tarafından budandı. Anlamlı olduğu için doğru cevabımız C seçeneği. Yedinci soruya devam ediyoruz. Numaralanmış cümlenin hangisinin yüklemi edilgen çatılı eylemdir? Yüklemden önce birileri tarafından sözünü getireceğim. Anlamlı olursa edilgen çatılı eylemdir. Edilgen çatılı eylemler aynı zamanda geçişsizdir ve yüklemde L ve N yapım eki kesinlikle bulunmak zorunda. Birinciye bakalım. Melis her gün bir saat kitap okuyor. Okuyor. Kim okuyor? Melis okuyor. Burada işi yapan kişi belli olduğu için etken çatılı eylem diyorum. Dağcılar Ağrı Dağı'na tırmanmaya karar verdiler. Karar verdiler. Yüklem kim karar verdi? Dağcılar. Burada da yine karar veren belli olduğu için etken çatılı eylem diyorum. Üçe bakalım. Elbiselerini karşı sokaktaki kuru temizlemeye götürdü. Götürdü. Kim götürdü? O götürdü. Öznemiz gizli özne olduğu için iş yapan kişi bellidir. Dördüncü öncülümüz birkaç yıl sonra bütün sorunlar unutulmuştu. Unutulmuştu. Yüklem birileri tarafından unutulmuştu. Anlamlı oldu. Anlamlı olduğu için doğru cevabımız D seçeneği. Aynı zamanda yüklemde L ve N yapım eki de bulunmuş. Sekizinci soru. Aşağıdaki atasözün hangisinin yüklemi edilgen çatılı eylemdir? A seçeneği bir pire için yorgan yakılmaz. Yakılmaz yüklem. B seçeneği damlaya damlaya göl olur. Göl olur yüklem. C seçeneği ayağını yorgana göre uzat. Uzat yüklem. D seçeneği az ateş çok odunu yakar. Yakar yüklem. Burada doğru cevabımız A seçeneği bir pire için yorgan yakılmaz. Birileri tarafından yakılmaz anlamlı olduğu için doğru cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Dokuzuncu soru. Buna göre aşağıdaki cümlenin hangisinin yüklemi etken ve geçişsiz olmuş? Etken ve geçişsiz soruyor. Yukarıya okuyalım. Öznesi belli olan cümleler fiillerine etken fiil denir. Nesnelamayan fiillere geçişsiz fiil denir. Şimdi A'dan tek tek bakalım. A seçeneği okullarda kardeş okul kampanyaları başlatıldı. Başlatıldı yüklem. Birileri tarafından başlatıldı. Bu edilgen. Bize zaten etkeni soruyordu. A seçeneği olamaz.
Ve nihayet köyümüze beş saat sonra ulaşıyoruz. Ulaşıyoruz yüklem. Ki biz ulaşıyoruz etken. Onu ulaşıyoruz geçişsiz. B seçeneği bir kalsın. C seçeneğine bakalım. Çocuk elindeki ipi arkadaşına uzatmayı denedi. Denedi yüklem. Kim denedi? Çocuk etken. Onu denedi. Anlamlı olduğu için geçişli. Bize geçişsiz soruyordu. C seçeneği olamaz. D seçeneği sel önüne kattığı ne varsa alıp götürdü. Götürdü yüklem. Kim götürdü? Sel götürdü. Etken çatılı eylem. Onu götürdü. Anlamlı olduğu için geçişli. Bize neyi soruyordu? Geçişli soruyordu. Doğru cevabımız B seçeneği. Etken ve geçişsiz. onuncu soru. Bu cümlenin çatı özelliği aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Savaştan kaçan aileler gruplar halinde güvenli bölgelere gidiyor. Gidiyor. Yüklem kim gidiyor? Savaştan kaçan aileler etken olmuş olacak. O yüzden doğru cevabımız C ve D seçeneği değil. Çatı özelliği onu gidiyor. Nesnesine göre de geçişsiz. Öznesine göre etken, nesnesine göre geçişsiz. Doğru cevabımız B seçeneği. on birinci soru. Aşağıdaki cümlenin hangisinin yüklemi geçişlidir? Yüklemden önce onu sözcüğünü getirdiğimde anlamlı oluyorsa geçişlidir. Otururduk, onu otururduk, geçişsiz. Onu katıldı, geçişsiz. Yokuştan aşağı inen kamyonun freni patlamış, patlamış, onu patlamış, geçişsiz. Yaptığımız anket sonuçlarını öğretmenimize teslim ettik, teslim ettik, yüklem onu teslim ettik. Anlamlı olduğu için geçişli çatılı eylem diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği. on ikinci soru. Yukarıdaki şiirde altı çizili fiillerin hangisi çatısı yönden edilgen ve geçişsizdir? Zaten tüm edilgenler geçişsiz çatılı fiildi. Çocuklar beni de alın içinize. Ben de güzel oyunlar oynamayı bilirim. Çocuklar imreniyorum şimdi size. Yıllar oluyor ki kırıldı çemberim. Alın kim alın? Siz alın, burada belli. Bilirim kim? Ben bilirim, burada gerçek özne var. İmreniyorum kim? Ben imreniyorum. Gerçek özne var. Ama yıllar oluyor ki kırıldı çemberim birileri tarafından. Kırıldı burada edilgen ve geçişsiz. Doğru cevabımız D seçeneği. on üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi geçişsiz fiildir? Yüklemden önce onu sözcüğünü getirdiğimde anlamsız olacak. Anlamlı olursa geçişlidir. Onu hazırlıyorum. Anlamlı oldu. Geçişli. Onu yırtmışım. Anlamlı oldu. Geçişli. Onu atıyor. Anlamlı oldu. Geçişli çatılı eylem. Onu çıktı. Anlamsız oldu. Geçişsiz çatılı eylem diyoruz. Cevabımız D seçeneği. on dördüncü ve son sorumuz. Evin önündeki otlar Ağustos'ta yakıldı. Yüklem burada yakıldı. Bu cümlenin yüklemiyle ilgili hangisi doğrudur demiş. Birileri tarafından yıkıldı. Edilgen. E, tüm edilgenler aynı zamanda geçişsizdir arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği.